İtfaiye geliyor, itfaiye geliyor. Buraya giremez ki.
Oradan girsin, oradan girsin. Buradan giremez o.
İtfaiye buraya giremez.
Bak itfaiye aslında yok. Aslında yok.
Alt çatıya, çatıya. Alt çatıya. Okulun bahçesine tutulmaz.
Edinilen bilgiye göre Çerde köyünde Recep Yıldız'a ait samanlıkta yangın çıktı. Olayın ardından bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yol olmaması nedeniyle ekipler samanlık ve yol arasındaki yaklaşık 200 metrelik mesafeyi ise ek hortumlarla açtı.
Havasına, havasına, havasına.
İlk müdahaleyi traktörle yapıyoruz.
Köylüler de traktörlerle bölgeye su taşıyarak ekiplere destek verdi. Alevler çevredeki iki samanlığı daha sardı.
Rüzgar vurdu, elektrikten direkt sıçradı. Samanlığın yanı başından kuru, otlardan tuttu samanlığı sardı.
Direkt yandı mı samanlık?
Direkt yandı.
Arkadaşlar şu hortum boş mu? Arkadaşlar arka tarafa geçelim ya. Nerede o yetmez? Tutulmaz. Sobayla vurma, sobayla. Sobayla vurma, sobayla. Sobayla.